Adana'da iki otomobilin çarpışması sonucu 2 kişi hayatını kaybetti, 4 kişi yaralandı. Kaza Ceyhan ilçesi Dutlupınar Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Hakkı G yönetimindeki 07 BCU 364 plakalı otomobil, Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolunun Ceyhan ilçesi yakınında Taha T idaresindeki 06 LZL 17 plakalı araçla çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle iki otomobil demir bariyerleri kırarak yol kenarındaki toprak alana düştü. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ve 112 acil sağlık ekipleri sevk edildi. Otomobillerde bulunan Zekiye T ve Emine T'nin kaza yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Yaralanan sürücüler Hakkı G ve Taha T ile araçlardaki Nurettin T ve Mehtap Ö ambulanslarla Ceyhan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.